Fatih Aydın olayında biraz ebeveyn ilişkileri, aile ilişkileri maalesef ki çok sağlıklı bir yapıda değildi. Babasının ilişkileri çok farklıydı, aile dinamikleri yoktu. Annesinin, yani Rabia Aydın'dı yanlış hatırlamıyorsam. Rabia Aydın'ın ilişkileri çok farklı bir perspektiften bakılıyordu. Dolayısıyla oradaki aile dinamiğinden aslında sağlıklı bir çocuk yetiştirmez ya da sağlıklı bir birey yetiştirme durumunu maalesef ki böyle bir durumdan söz edemeyiz. Ama burada onların dışındaki her aile için şunu bilmek lazım. Artık çocuğun belirli bir yaşa geldikten sonra çocuktan beklentilerinizi kendi dünyanızdan beklentilerinizle bütünleştirirseniz çocuğun yapamayacağı şeyleri ondan beklemiş olursunuz. Dolayısıyla da bundan sonra çocuk acaba bu beklentileri nasıl karşılayacağım, karşılayamazsam neler olur diye bir zihinsel çatışma içerisine girerken maalesef ki depresif semptomlar gösteriyor, şiddetvari söylemler, eylemler gösteriyor, öfke problemleriyle uğraşırken bir noktada bu olgunluk seviyesinde nasıl bir kimlik yaratacağını, nasıl bir geleceğe gideceğine dair de herhangi bir fikri olmuyor.